Oo Ergenay yavrum. Hayırdır ne oldu, niye geldin? Tebrik mi edeyim seni, ne yapayım? Aile hayatını bırakıp ergenliğini 10 metrekarelik odasının 3,5 metrekarelik yatağında geçiren Ergenay'ım. Holümüze geri mi döndün? Kocaman bir alkış almaz mıyız? Yoksa bu salonumuza döneceğinin bir işareti mi? Aramıza katılacağının bir işareti mi? Ergenlikten çıkmış olamazsın. Bu kadar mutluluk bana fazla. Neden döndün yavrum? Suyun mu eksildi, yemeğin mi? Hepsi odana geliyordu. Neden geldin? İnternetin mi bitti? Çok geçerli bir neden. Gel içeri yavrum, gel içeri, çekinme. Babanla tanıştırayım seni, kardeşlerinle. Gel. Gördüğünüz gibi. İmkansız diye bir şey yoktur. Yeterli imkanlar elinden alındığında kusursuz ergenlik yoktur.